Rakip takımda Dark Souls boss'u var. İşte Rainbow'da on altı.
<laughs>
Rainbow'da motor çevirmeyi seviyorum. Bunda fazla hızlı çeviriyorum.
Ne yaptın zannediyorsun? Bu adama niye mermi gitmiyor?
Crosshair'ın rengini nasıl değiştirebiliyorum? Öyle bir komut var mı? Kodla vardır.
Oy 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 ay aynı.
Oh.
Oh Emir. Oynadın.
U S B ver, U S B ver, Deagle istemiyorum.
<laughs> Gitti işte klas.
Moment.
<laughs> Oy Reş koydu koydu reis.
Neyse, Mor Deagle.
Aa atılmış atılmış.
Oyun olarak aptal oğlum adamlar. Herhalde vuramadı diye attılar.
Tamam tamam bot potato yazıyor.
Ya adamlar herhalde vuramadılar diye kicklediler. <laughs> Nasıl vuramazsın onu? Kick. Molotov geldi buraya. Bir tane Nova oyuncusu var. Ya taş yaptı loç.
Oh.
Bir canı kaldı. Nasıl bir canı kalmadı o adamın? Oğlum bir saat vurdum lan adama. Oğlum hepsi burada bloklandıysa bayağı komik.
<laughs>
Ya, bir yarım.
Gel lan gel. Oy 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 oy. Emir güzel savaş. Komik sorular.
Ay. Biliyorum.
Oy kılıç. Emir. Güzel bir şeyler vardı da çok. Ah! Ay ay ay.
Tüm tüm korsan serilerine oturdum dedim ya. Onlardan yani bıçak atıp fazla para almak mı kullanmıyorum. A P L chat atmak.
Mal A W P zor bir kere. Hem de çok zor, A W P oynayamaz.
Doğru oğlum, A P zor olmasa nasıl vursun oradan? Ben direkt o zaman kanka yolluyorum oraya.
Flash diyorlar sadece, hiçbir şey yok.
Oğlum molotof fırlatıyoruz artık, bizim takımdakiler de molotof fırlatıyor artık sadece.
<laughs>
A P göre molotof atıyorum kafasına.
Karşımıza. Oy ne? Vurdu mu? <laughs>
Ben no scope A U G oynuyorum artık.
Ta no scope A U G onun vur çok zor.
Aynen. Bot gibiyim oynuyorum ya, oynamayacağım.
Sonunda son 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 son. Oy spray machine. Oy reload diye <laughs> silahını değiştiriyor. Apex'ten mi öğrendim bunu ama? Zırh değiştiriyor gibi. Emir. Oynadın. Molotof'un içine otur. Harika oynadın orayı.
Bunny Hop misali.
Letrol.
Oyna git.
En kötü Borderlands'ı indirdim, Borderlands oynarım.
Aynen o bayağı uzun sürüyor onu oynamak tek başına.
Ay ananı ya. Aa, koşarak direkt iki headshot attı adam. Türkçe maları falan kaldı. Borderlands'ın değil de Hoy dördü falan. Bu ara adam Deagle'a sana sıktı. Salak aptal uç.
Canı azıcık low kalsın olmuyor.
İçeri girmeye çalışsam öyle vuracağım. Ne? Asist aldım. Oy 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 oy.
Abi adamlar ben o oradan rushlayıp o adam nasıl koşup beni vurabiliyor abi önünüzden gelip. Abi ne kadar aptal bu golden para işareti olan aptal oç.
Ya hayır. Oy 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 oy.
Güzel şans, no scope kapı arkası. Ben long'tan long'a yiyoruz. Bir sıkınca ne oluyor? Götümüze giriyor silah.
Ne? <laughs> Gördün mü?
Bir A K kırk yedi importörü çattı bana.
Yolla yolla. Bir de ben de bakayım, ben de bakayım.
Kes lan.
Çok havlu. Tamam adios <laughs> diyormuş. Çok havlu lan. Sadece F basarak gezebilirim bunda. Oy!
Че говоришь?
Ha kebap dedi. Hangi aptal oç dedi o kebabı?
Oğlum niye ananas diye isim koymuş kız bu?
Есть русские?
Да.
Просто невозможно ничего слышать.
English? Abi Ruslar niye mağara? <laughs>
Soktum burası. Ne yapayım?
Hello, hello, hello.
Diyorum. İnşallah atarsın diyorum.
Блин, Рейл мут кинул.
Mute him. Emir mutele dedi.
Aynen kardeşim, aynen kardeşim, aç kapıyı.
Не, не слышите абсолютно.
Olur olur yeriz yeriz. Kanka annenize sokayım sizin ya.
Oo, oh, oh.
Мид.
Blok atıyor aptal oç ya. Ya ortalama Rus zekası. Dedim kız diye kitlemezler. Ses duyacağız diye.
Вот абсолютно.
Konuşuyorlar oğlum işte.
K K K. Böyle kanka K K Kalinka.
Просто друг уехал. Ну, с кем я обычно играл.
K Abi benim diggle'lar tutmuyor. otuz bir vurmuşum. otuz bir vurdum.
Haha, otuz bir
Bu aptal bana koşarak headshot atmıştı. Salak aptal. Bir saattir sıkacak yemin ederim.
Ну, конечно, нашел сегодня несколько человек, но такое.
Sonunda sıktın aptal. Ah misklik.
А ты как время проводишь?
Anneni yerim. Anneni yerim.
Yalnız Ruslar ne oynuyor ha? Bir kızın kili var, o da bir tık zeki olduğu için erkeklerden o kadar. Kalanlara bak, <laughs> kili yok kimsenin. <laughs>
Ya blok atıyor aptal, hala blok atıyor. Bak geçiriyor mu ben seni içeri?
Ну чё там с Тимой со своей играешь часто?
Tamam yalamaya devam et şimdi.
Понимаю.
Çok konuşsun. Yalamaya devam et. Kanka bu çocuk kadın ismi ne? Ananas ve Türkçe.
Ne?
Ya seninle oynadığın A P sokarım aptal oç.
<laughs> Harika.
Helal.
Кикните меня.
Bu ses ne lan? I, ı.
Aa, trap çıktı diğeri de.
<laughs>
Плиз, кикните.
Bu ses oğlum.
Annene var ya, annene veririm eline.
on dört beş yaşında çocuk mu?
Kes.
Evet, Apex oynuyormuş.
Кикните меня.
Sanki, sanki Allah açıyor dedi lafa bak.
Кикните меня.
Kick mi dedi?
Hı?
Anneni.
Кикните меня. Кикните меня.
Ama bu çocuk kaç? beş yaşında mı? iki yaşında mı?
Если вы меня кикнете, то вы выиграете.
Çocuk pornografisini hapse atılması lazım bunun.
Кикните меня.
Kanka annenize kafa atayım. elli beş nasıl vurdum body'den? Body yetmiş vurmuyor mu?
Kullanıcısı.
Кикните меня.
Kanka bu kick mi falan mı diyor anlamıyorum ki.
Trap. Trap.
Кикните меня.
<laughs> Ne diyor oğlum bu?
Kick mi diyor herhalde. Sadece kick mi anlıyorum.
Ben <laughs> kick me ama niye? <laughs>
Ben de aynısını anlıyorum ki. Ben de başka bir şey anlamıyorum zaten oradan.
Ama A W P oynuyor ciddi ciddi. Oy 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 oy
Oy oy oy oy.
Кикните меня.
Mate mate.
oy oy.
Kick mi diyor abi adam hala kick mi diyor.
Кикните меня.
Kardeşim başka dil bilmiyor musun?
Shoot me, shoot me, shoot me.
Ya, ya bir şey söyleyeyim mi?
Alo.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ata.
Heh.
Ya bu çocuk hani net ses programı kullanıyor. Sadece bir kelime diyor.
Хорошо, я всех вас убью, если вы меня не кикнете.
Tamam tek bir kelime kullanamıyormuş. Tezim çürüttü çocuk.
To kick.
Кикните меня, это убью.
Kick. Kick. You want kick? Wait. Adios. Sevindi. F bir F bir kick green.
И все нормально.
Ata F one'ı sen de verir misin kardeşim?
Verdim mal. Şimdi sana bakıyorlar herhalde. Niteliksiz. Ha ben böyle kanser olmam.
Aa.
Ой, дай мне там.
Anneni armağan ederim A P'yi.
İşte.
Ya senin...
Кикни меня.
<laughs> Oynuyor oğlum işte, kick me niye diyor.
Я куплю тебе АВП.
Bum para gasolina.
Кикните меня.
Ay kitle şunu ya, uğraşamam.
Ayı.
Verdim verdim. Ben başlattım direkt.
Adios.
Salla kanka gitsin boşver.
Headshot atacaktım. O değil. Değil oğlum. Bak sala.
No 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 no.
Orange F one or F two.
Uh, kick, please.
Не гони.
Çok gibi salak.
Otur ve yala. Bak kanka alma bak kanka Polonyalı aptal dilinden belli.
Так тебя хотя бы не понизят.
Tamam kebap kebap.
Kick, please, orange. Please.
No.
Нет, ладно.
Да, да, да.
No.
Те, я, я, я сделаю так, чтобы тебя не
No.
Why you want
No.
понизили.
to kick?
Да нет, нафиг, ну тебя ж понизят.
Çektim şimdi kafama girip. Abi şimdi kanka diğer round çektirtmek için kanka eli kazanır o derece. Bak bak oynayışlara bak. Sabahtan beri böyle oynamıyor adam. Şimdi kanka oyun...
Хватит.
Ya şaka maka bu herif kanka şimdi sırf kanka diğer rounddaki adamı kickletmek için roundu kazanır o derece bir tryhard. Ben ne yapacağım? F iki.
Geri zekalı aptal.
Да твою мать.
Allah yat aşağı yala saksı
Нормально.
Да чё нормально-то?
çek. Yala.
Что? Ты мне тыкни пальцем, где было нормально.
Yala. Yala.
Все было нормально.
Sak. Yat aşağı luzal yat aşağı.
А, всё.
Oy.
Nova bir, Nova üç.
Nova üç.
Ладно, давай там куда с псосиком спать.
Nova dört, Nova dört, Nova üç, Nova dört, Silver beş.
А он на меня обиделся.
Ну, тогда иди просто спать ложись.
Aptal Nova üç. Boosted'dan bu kız.
Здорово, ебать.
Здорово, здорово.
Ah. Ah, Ruska babuşka, блядь. Ah, ah. Why you hit me? <laughs> Oğlum adam beni <laughs> vuruyor.
Adamın
Oh!
На, нахуй
komedisine bak lan.
Bu ne oğlum be?
отлетел. А, ебать. Short.
Lan nasıl headshot atamadım? doksan dokuz mu? one H P chicken. Chicken Mac menu sadece beş yüz dolar.
beş yüz долларов.
Nice. Chicken.
Emir karşı takım tamamen sağırmış öyle diyor.
Aptal aptal.
Америка, no? ю эс эй? Не?
No, Turkey is a Turkey.
No, no kanka, no Nigerya.
Турки? Chicken, блядь. Туркестан?
No, it's just Turkey, Turk, Turkey.
Türkistan diyor, Türkistan diyor. Aptal uç papıt sandı bize.
<laughs> We are not Arab, we are not Habibi.
Араб?
Oy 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 oy.
Араб?
Arab, Arab.
Ская ночь, блядь.
Oğlum bu adam sarhoş lan.
Yeah, bro, go, go, bro, go, nigga, nigga, go.
Бля, тихо, тихо, пацан, please, нахуй закрути, блядь.
Adam niga miga diyor ya, yemin ederim ya.
Араб, go.
Шампунь, сэмпай.
Oo!
Ulan senpai oldu bir adam.
Hentai, hentai, loli, loli, hentai. See? Going, going.
Atabey Japonca yemin ederim.
Ямата, Ямата кудасай.
Pepper one.
Oo!
На не.
Hey, Костя, to confirm.
<laughs>
На не, на не, на не. На не.
А, low H P, low H P, блядь, он восемьдесят минус шесть. О, nice, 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 good job, guys. Атагира Ян.
Ебаный в рот, блядь. Yes?
Yes, yes.
Ой, блядь.
Скажи, это...
Бл-бл-бл, ребята, фиолетовый урод. Yeah, yeah.
Purple рот, русская сука, блядь.
Headshot yedi.
Водка?
Дур, дурак, дурак.
Durak. <laughs> Ya durak ne demek oğlum, bunlar niye durak kelimesini biliyor?
Похуй на лаг.
Kanka bunlar <laughs> salak yemin ederim. Ben uğraşmayacağım bile.
Брух?
I need assistance. I'm
Юнигас? Юнигас?
Ni Nigga?
Your niggas. Niggas.
<laughs>
Nijerya diye kanka sen de hemen.
Юнигас?
Aha niggas abi.
Oo! Oy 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 oy!
Short.
Peki. Oo! Oh!
Най.
О.
Önüne mi geçtim? Yalana bak lan.
Хорош пиздеть, серьезно.
<laughs>
Come me inside.
Come inside anime girl only, okay? Let's go harem harem anime uh, hentai.
<laughs> Okay, okay. Yeah, yeah, гарем,
O Çin
You, me,
гарем.
Daisuke.
yellow, go harem hentai.
Давай убей его, блядь.
What the fuck?
Наконец-то. Как, please me ace, guys. Stop, don't kill, please, ace. Блять.
Oi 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 oi.
Пиздюк.
Pizduk. Pizduk.
Yes, yes.
<laughs> Сука. Блять, да what the fuck, guys, блять, green.
Nah, it wasn't my.
V P.
Uh, Purple, can you send me your uh, the, the the music list?
Ah, nice. No.
Why no?
Why no? <laughs> Побрил, блядь.
Спасибо, урод Purple.
Спасибо, урод Purple.
Сука.
No, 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 blue, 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 go kill, go kill, blue.
It's my kill.
Yo, ебаный purple, блядь. Oh!
Nice, nice. Go phone, go phone. Тебя фиолетовый. Purple, люблю тебя, Purple. Люблю, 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 люблю.
Whoa. Nice.
Have fun. Adios.
San Diego's.
Yes, yes, урод.
Whoa.
Please, A K K, drop me, please.
Nice. Go kill, bro. Niggas.
Oh!
Nice.
What?
Good жопа.
Тихо, урод, урод, тихо. Nice.
Диор.
Дио.
Ой, ой, блядь!
Там на смыть, но нахуй отлетел скунс.
Ой, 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 ой. Run with A, on A. Yes, Ferrari pick.
Чш, fuck off. Чма. Ч ч ч ч ч.
Ой, ой, ой.
Охуенно, nice. Nice.
Nice.
Easy, ебать, вообще просто побил.
Oy блять.
Правильный рэпер и четкий пацан. Колян! Должанский Колян! Правильный рэпер!
Путевку дали в чужие дали, в самолете не поспали, а теперь песок в сандали.
Максималочка.
Хуярь. Ну.
Low H P, too low.
Nice. Go.
Last low, last.
Take A W P, behind you, behind you.
Hajime.
Хаджиме.
Uh, my name is Uzumaki Naruto.
А, да fuck off, блять! Заткните ебальники!
No, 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 бабушка, урод, урод.
Der sieht sowas.
Was denn?
Oh, hi.
Hello.
Hello.
Oi, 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 oi.
Mm.
Cheetah, cheetah.
Alles Cheetah.
Mid, mid one. Last one.
Ah, nice.
Ah, okay.
Only cheaters in here.
Yeah, yeah.
Yeah.
X on, baby.
Viper is cheetah, yeah. Cheetah, cheetah. Yeah, you're a cheetah.
Oh,
Definitiv. Wait a second, wait a second.
<laughs> Ging aber schnell. Lul.
Got this. Oh, oh yeah, I got this.
Oh, hab ich mich gerade erschreckt, das ist ein Vogel auf dem Fenster.
Oh ja, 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 Oh, ja, ja.
Nice, thanks.
Sollten wir mal einen Aim-Hack anmachen.
Mhm.
Oh ja, ja, ja.
Nice.
Cheater.
In your face, Alter. Willst du einen Ga Halil?
Nö. Nö.
Ich will eine Khalil.
<laughs> Warte, hast du.
Khalil?
Hier, guck hier, ein Halil.
Danke, danke.
Khalil.
The Galilei.
Khalil.
Khalil.
Khalil, Khalil.
Halil is Turkish name.
Alles Khalil.
Khalil. Nee.
Khalil.
<laughs> Ich hab eine Halil.
Khalil, Bruder.
Nice.
Hammer, Hammer.
Er hat seinen Teammate gekillt.
Halil.
Ja.
Scheiße.
Ich will was zu essen, ne?
Scheiße, blöd.
Scheiße.
That's a flick.
Ich glaube, der wird sich am liebsten selbst reporten.
Hör auf. Oh, der hat immer noch passiert, ne? zweiundneunzig.
Oh no.
Top.
What the fuck?
Das Flash.
Lol, der hat einfach geleavt.
Oh, he left the match because of me.
Peter.
Oh wow.
Au. Oh, scheiße.
Oh, scheiße.
Alter, echt jetzt?
Hello.
Nur hört auf.
Oh no.
Oh, meine.
I'm sorry, I'm sorry, uh, Purple. I should have a uh, no scope you there.
I should kill you every time.
Hast geguckt.
Ist das dein Scheiß Ernst? Du bist so gemein.
This is fucking shit, man.
Yeah, it is.
Really. I'm gonna kill myself. So.
Same, same, but no, no, no.
Did anyone have a blade for me?
Schöne Zeit mit dir. Irgendwie vielleicht nicht.
Yeah, yeah. Erotics ist äh, für immer Geschichte jetzt.
If you hang yourself, you can go to
Okay. Dann leave bitte.
Nee.
Anime Land.
Hang is too painful, man.
No, no, it's not, it's not.
Take too many drugs and you are high.
If you hang yourself, you will be on the uh, anime uh, harem.
Nee. Nein.
Yeah.
Nein.
Free.
Nein.
You can stay <laughs> there.
Nein.
Scheiße, okay. Okay.
Nein!